Merhaba, bu videoda Desktop Central ile ortamınızdaki Windows 7 bilgisayarları topluca nasıl Windows 10'a hızlı bir şekilde yükseltebileceğinizi anlatacağız. Öncelikle Desktop Central üzerinden Software Repository yaratıyoruz. Şu anda paylaşımlı klasörümüz yaratılmış durumda. Şimdi yarattığımız bu paylaşımlı klasörün içerisinde Windows 10 ISO'muzu extract edeceğiz. Extract işlemimiz tamamlandı. Oluşan bu klasörü Desktop Central Agent'ları Windows 10 işletim sistemi dosyalarını ilgili client'lara kopyalayabilmek için kullanacak. Şimdi ise bu klasör üzerinden bir software package oluşturuyoruz. Software Deployment tabına geliyoruz. Packages'lara giriyoruz. Add Package diyoruz ve bir Windows paketi oluşturuyoruz. Burada ayırt edici bir isim belirleyebiliriz. Exe olarak belirtiyoruz. Lisans tipini Commercial olarak tanımlıyoruz. Shared Folder'dan agentlar yükleme yapacağı için bu şekilde belirtiyoruz. Ve burada Setup Exe'yi gösteriyoruz. Son olarak burada yükleme argümanımızı tanımlıyoruz. Ve Add Package diyerek bu paketin hazırlıyoruz. Evet, gördüğümüz gibi paketimiz başarıyla hazırlanmış durumda. Oluşturduğumuz bu software package'i ortamımızdaki Windows 7 bilgisayarları uygulayabilmek amacıyla bir yükleme konfigürasyonu oluşturuyoruz ve hazırladığımız software package ile ilişkilendiriyoruz. Bunun için Install tabına gelerek Computer Configuration'ı seçiyoruz. Yine ayırt edici bir isim belirleyebiliriz.
Biraz önce oluşturduğumuz paketi gösteriyoruz. Operasyon tipini ISO olarak bırakıyoruz. Buradan da yükleme yapacağımız bilgisayarları seçiyoruz. Buradan Computer olarak belirttikten sonra bilgisayar isimlerimizi girmeye başladığımızda bilgisayarlarımız otomatik olarak listeleniyor. Deploy Immediately diyerek oluşturduğumuz bu konfigürasyonun bir an önce işleme konmasını sağlıyoruz. Şu anda gelen ekranda ise yükleme operasyonlarının durumunu takip edebiliyoruz. Windows 7 bilgisayarlarımıza geçecek olursak, setup işleminin başladığını gözlemleyebiliyoruz. Her PC'miz için setup işlemi başlamış durumda. Şu anda ön yükleme işlemimiz bitti ve bilgisayarımız restart oldu. İşletim sistemi Windows 10'a güncellenmekte. Güncelleme işlemimiz tamamlandı ve bilgisayarlarımız yeniden başladı. Görmüş olduğunuz gibi işletim sistemi Windows 10'a başarıyla geçmiş oldu. İşte Desktop Central ile hayat bu kadar kolay.